Merhabalar efendim. Kötü ahlakın, kalp hastalıklarının yirmi dokuzuncusu fitne. Fitne demek insanları sıkıntıya, belaya düşürmek, ihtilale sebep olmak, fitne çıkarmak demektir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, fitne uykudadır, bunu uyandırana Allah lanet etsin. İnsanları hükümete karşı, kanunlara karşı isyana teşvik etmek fitne olur. Fitne çıkarmak haramdır, günahtır. Haksız yere adam öldürmekten daha büyük günahtır. Zalim olan hükümete karşı isyan etmek de haramdır, günahtır. Müslümanlar isyan ederse bunlara yardım etmek de haramdır. İsyan etmenin zararı, günahı zulmün zararından, günahından daha çoktur. Emri maruf yaparken de fitne çıkarmamaya dikkat etmek lazımdır. Emri maruf yaparken kendini tehlikeye sokmak emrolunmadı. Dine ve başkalarına zarar vererek dünya fitnesine de sebep olmamalıdır. Kendine dünyevi zararı dokunacak emri marufu yapmak caiz olur, cihat olur. Sabredemeyecekse bunu da yapmamalıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, fitne çıkarmayınız, söz ile çıkarılan fitne kılınç ile olan fitne gibidir. Zalimlere, facirlere, milleti çekiştirmekten, yalan ve iftira söylemekten hasıl olan fitne, kılıçla yapılan fitneden daha zararlıdır buyurdu. Alimlerin hemen hemen hepsi söz birliğiyle bildiriyorlar ki, malını, canını kurtarmak zorunda kalanın da isyan etmemesi, hükümete, kanunlara karşı gelmemesi lazımdır. Çünkü zalim olan hükümete karşı sabretmeyi hadis-i şerifler emretmektedir. Hadis-i şerif fitneden sakınmak, ona karışmamak lazım olduğunu, fitneye karışmaktansa ölmenin hayırlı olacağını açıkça göstermektedir. Emr marufu yumuşak, tatlı dille yapmak vaciptir. Sertlik fitneye sebep olur. Müslümana ve zımmi kafire karşı silah ile işaret etmemeli, bunlara da zulüm, işkence yapmamalıdır. Hoşça kalınız efendim.